Allah Allah. Ne işi var bunun burada?
Vermiyor gülüm, vermiyor. Ağladım, bağırdım, yalvardım. Yok Nuh diyor, peygamber demiyor. Sen de artık inat etmesen. Aklım başıma geldi desen.
Yenge, ben sizin canınızı tehlikeye atacak bir şey yapmam. Yılmaz yok artık. Bitti. Bir kez daha sizin, size bir yanlış yaparsam Allah benim belam versin. <laughs> Yeter artık. Canıma kıyacağım.
Öyle deme, günah. Günah. Deme gel.
Ha? İyi. Nazire abla hayırdır?
Sorma Yılmaz, sorma. Gaffur Gülten'i köprünün oradaki kulübede zincire vurmuş.
Zincire mi vurmuş?
Vurmuş işte. Köpek gibi bağlamış kızı.
Gülten.
Yılmaz.
Gülten.
Yılmaz.
Gülten.
Yılmaz hakikat, hakikat sen bizi.
Gülten kim yaptı bunu sana?
Yılmaz, Yılmaz.
Tamam, tamam, tamam Gülten. Gaffur mu yaptı bunu? Tamam, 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 tamam buradayım, geldim ben, dur. Dur tamam. Gülten kenara çekil. Kenara çekil. Tamam, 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 tamam buradayım, tamam. Tamam. Tamam, sakin ol, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, gel. Hadi, hadi. Hadi çıkaralım seni. Tamam, tamam, tamam. Tamam, geçti. Tamam, tamam, tamam. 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 Tamam, tamam geçti, tamam. Tamam ağlama, geçti. Tamam, kurtuldum, tamam. Buradayım, buradayım, tamam. Geçti, geçti, buradayım, tamam. Tamam, buradayım, tamam, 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 tamam. Buradayım ben. Bak bana. Bak bana buradayım ben, tamam, geçti, geçti. Gülten, Gaffur sana niye böyle bir şey yaptı? Züleyha ile mi ilgili?
Yok, yok. Züleyha'yla alakalı değil.
Doğru söyle bana.
Vallahi billahi değil.
Niye böyle bir kötülük yaptı sana o zaman? Söyle hadi.
Evden kaçtım.
Evden mi kaçtın? Niye?
İstanbul'a gidecektim. Yakaladı.
Gülten ne yapacaktın İstanbul'da?
Canıma yetti artık buralar. Of, of Yılmaz.
Şş, tamam, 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 tamam. Züleyha'nın notunu zorla mı götürmeni istediler?
Yok, kimse zorlamadı. Züleyha istedi diye getirdim sana onu.
Tamam, tamam. Hadi evime götürüyorum seni.
Hayır, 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 olmaz. Olmaz.
Gülten yürü.
Ne olursun, hayır.
Çiftliğe göndermem seni Gülten. O abinin yanına bırakmam, yürü.
Bırak dedim Yılmaz, abim beni öldürsün mü istiyorsun?
Hiçbir şey yapamaz abin. Yürü.
Yılmaz uzak dur benden. Uzak dur.
Gülten!
Gülten. Yengem.
Abin insafa geldi demek.
Beni Yılmaz kurtardı yenge.
Nerede duymuş orada olduğunu?
Bilmiyorum. Kırdı zinciri. Kurtardı beni. Abim duyarsa gebertir. Yılmaz gel benimle dedi. Ben seni korurum. Gaffur'a vermem dedi. Ben gitmedim. Sizi düşündüm. Gitmedim. Abim duyarsa.
Duymayacak, duymayacak. Yemin içiyorum duymayacak. Gel üstünü başını bir temizleyelim. Gel yenge.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.